Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi üçüncü haftasında Stuttgart'ı milli futbolcu Kerem Aktürkoğlu'nun golüyle bir ila sıfır mağlup etmeyi başardı. Stuttgart'ı bir ila sıfır mağlup eden Sarı Lacivertliler, ligin dördüncü haftasında Çekya temsilcisi Viktoria Plzen ile karşı karşıya gelecek. B E Ş I K T A Ş T A N yakın takip. Öte yandan Sergen Yalçın'ın yardımcıları Murat Kaytaz, Ozan Köprülü, Doktor Niyazi Eniseler ve Doktor Emre Gürbüz, Fenerbahçe'nin Stuttgart ile oynadığı maçı stadyumdan takip etti. Derbiye hazırlık. Beşiktaş iki Kasım'da sahasında Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Sergen Yalçın derbi öncesi Fenerbahçe'yi iyi analiz etmek istiyor. Evinde kaybetmek istemeyen tecrübeli teknik adamın yardımcıları Sarı lacivertli takım için aldığı notları Sergen Yalçın'a teslim etti.